Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz sayılar. Bugün sayılarımızdan 1'den 6'ya kadar olan sayılarımızı tekrar edeceğiz. Evet, hazırsanız başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi de sayılarımızı nesneleri kadar eşleştiriyoruz. Bir sayımız örnek olarak yapılmış. Biz ise şimdi iki sayımızdan devam edelim. Sayı kadar nesnemizi eşleştirdik. Şimdi de diğer bir örneğimize bakalım. Bu örneğimizde de sayı kadar nesnelerimizi eşleştiriyoruz. Aferin size, harikasınız. Şimdi de son örneğimize bakalım. Evet sevgili çocuklar, burada da baştaki sayı kadar nesneyi daire içine alıyoruz. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde 1'den 6'ya kadar olan sayılarımızı ve ne kadar nesne olduklarını pekiştirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.